Merhaba, süper obezite ya da süper morbid obezite nedir? Obezitenin en ağır formudur ve sağlık açısından ciddi, hatta hayati riskler barındıran formdur. Tıbbi olarak süper obezite, vücut kitle indeksinin 50'nin üzerinde olmasıyla tanımlanır. Bazı kaynaklarda bu sınır 60 olarak da geçebilir. Fakat genellikle ve yaygın olarak 50 ve üzeri süper obezite grubunda kabul edilir. Süper obez bireylerde hareket kabiliyeti artık belirgin şekilde azalmıştır. Günlük aktiviteler bile büyük bir çaba gerektirir. Ayrıca bu düzeyde obezite, kalp yetmezliği, solunum problemleri, şeker hastalığı, hipertansiyon gibi hayati tehlikeler oluşturan hastalıkların peş peşe ortaya çıkma riskini ciddi şekilde arttırır. Bu aşamada klasik diyet ve egzersiz yöntemleri genellikle yetersiz kalır. Süper obezite hastaları için genellikle artık cerrahi, obezite ve metabolik cerrahi seçenekleri önerilir. Bu operasyonlar fazla kiloların büyük bölümünün kaybını sağlamanın dışında eşlik eden hastalıkları da kontrol altına alarak hayat kurtarıcı olabilir. Unutmayın, süper obezite geri döndürülemeyecek bir kader değildir. Doğru tedaviyle sağlıklı bir yaşama adım atmak her zaman mümkündür. Süper obezite hakkında daha fazla bilgi almak ve sağlığınız için ilk adımı atmak üzere kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın lütfen. Görüşmek üzere.